Karaman'da düzenlenen 2023 sezonu okul sporları bedensel engelliler oturarak voleybol, Yıldızlar <clears throat> ve Gençler Türkiye Şampiyonası'nda ikinci olarak ilçemizi gururlandıran Karadeniz Ereğli Lisesi sporcularımızın gösterdikleri başarılarının devamını sağlamak için meclisimizde her iki grup bir araya gelerek bu değerli sporcularımızı, Ereğli'nin ismini duyuran sporcularımızı teşvik etmek için birer yarım cumhuriyet altını ile ödüllendirilmek üzere karar almıştık. <clears throat> Ödüllerini vermek için sporcularımızı ve antrenörlerimizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Sen de al. Aslanlar, koçlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Tebrikler. Başarılarınız daim olsun.